Ürünümüz gelişmiş teknoloji ve eğlenceyi bir arada sunan Sony PlayStation dört beş yüz gigabayt oyun konsolu karşınızda. İnce tasarımı ve yüksek performansıyla herkesin beğenisini kazanan bu konsol sadece oyun değil, aynı zamanda film izleme, müzik dinleme ve daha birçok eğlence seçeneğini bir arada sunuyor. Sony PlayStation dört Slim beş yüz gigabayt oyun konsolunun öne çıkan özelliklerini gelin birlikte değerlendirelim. PlayStation dört Slim ince ve zarif tasarımıyla her ortama estetik bir hava katıyor. Kompakt yapısı sınırlı alanlarda bile rahatlıkla kullanılmasına olanak tanırken modern ve minimalist çizgileriyle evinize estetik bir şekilde uyum sağlıyor. beş yüz gigabayt depolama alanı geniş oyun koleksiyonunuzu saklamak için yeterli bir alan sunuyor. Ayrıca yüksek hızlı işlemcisi ve gelişmiş grafik yetenekleri oyunları akıcı bir şekilde oynamanızı sağlıyor. Böylece donma veya yavaşlama gibi sorunlarla karşılaşmadan sadece en heyecanlı anların tadını çıkarabilirsiniz. PlayStation Network sayesinde çevrim içi çok oyunculu deneyimin tadını çıkarabilirsiniz. Arkadaşlarınızla veya dünya genelindeki diğer oyuncularla yarışabilir, birlikte mücadele edebilir ve unutulmaz anlar yaşayabilirsiniz. Sony PlayStation Slim ile sadece oyun oynamakla kalmayıp aynı zamanda Blu-ray filmleri izleyebilir, dijital medya içeriği görüntüleyebilir ve favori müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Hem oyun dünyasına adım atmak hem de diğer eğlence seçeneklerinin tadını çıkarmak isteyenler için bu ürün ideal bir seçenektir. Sony PlayStation dört Slim beş yüz gigabayt oyun konsolunun yanı sıra kitaptan kırtasiyeye, akıllı telefondan küçük ev aletlerine kadar sayısız ürün idefix'te.